Sevgili Aslan Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Ekim ayına genel bir bakış atacağız. Bakalım önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor. Bu arada kanalıma abone olarak, paylaşım, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok mutlu olurum. Evet sevgili dostlarım, önümüzdeki günlerde e, üzerinde durmanız gereken, üzerine düşmeniz gereken e, önemli gündemler, herkes için hepsi geçerli olmayabilir ama e, kartınız der ki sağlık sorunlarınız varsa bunları ihmal etmeyin. E, tedavileriniz, kontrolleriniz e, ya da e, belki de hiç başlamadığınız bazı sağlık sorunlarınız varsa üzerine gidin dedi kartınız. Aynı zamanda e, ekonomik durumlarla ilgili de e, birazcık belki de bütçeniz üzerinde bazı ayarlamalar, dengelemeler e, yapmanız gereken e, bir sürece işaret ediyor. E, şöyle söyleyeyim, bu biraz da e, bu dönem içinde bazılarınız için e, e, yani kaybetmek istemediği bazı şeylerin e, kaybıyla ilgili e, biraz e, canının sıkılacağına dair bir işaret, bir sevgi kaybı olabilir. Ya da e, siz birinin ya da birileri sizin güveninizi sarsmış e, olabilir. Yani bir güven kaybı olabilir. Hatta e, belki geçmiş süreçlerle ilgili e, içinizde, kafanızda bir vicdan rahatsızlığı ya da belki de cevabını veremediğiniz bazı E, haksızlıklar, uğradığınız bazı haksızlıklarla ilgili e, yaralarınızın e, depreşeceği, birazcık hani hmm, isteseniz de istemeseniz de geçmişten bir şeylerin size e, bazı şeyleri hatırlatacağı bir süreci de işaret ediyor olabilir. Biraz e, karma karışık konuşmuş gibi oldum ama e, birazcık e, bu dönemde canınızı sıkan şeyler olma olasılığına dair bir işaret. Öte yandan e, hep e, canınız sıkılacak değil ya sevgili dostlarım. Bakın burada çok çok güzel bir e, belki tanışma, e, belki e, geçmişten yine birinin e, tesadüfi bir karşılaşmayla hayatınıza girmesi ya da bir ortaklığa işaret edebilecek güzel bir kartımız var burada. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, ortaklıklar, yeni tanışmalar, e, belki de şu anda ilişkisi yolunda gidenler için e, bu ilişkinin yeni bir aşamaya taşınması, belki bir evlilik kararı e, olabilir bu kart. Evet. Asa üçlüsü. Bazı çalışmalar yaptınız, bazı ayarlamalar yaptınız. Gerçekten bir çabayla bir şeyler ortaya koydunuz. Bu tıpkı bir yemeğin oluşma süreci gibi sevgili dostlarım. Yani gereken adımları attınız ve şimdi tencere ocağın üstünde. Artık beklemeniz gerekiyor. Yani sizin için bir bekleme sürecine işaret eden bir kartınız var. Bir yemeği e, pişinceye kadar beklemek zorundasınız. Onu aceleci bir tavırla ocaktan erken indirmek hiç de iyi sonuç vermeyecektir. Bu süreçte biraz canınız sıkılabilir ama başka şeylerle meşgul olarak atlatabilirsiniz. Zira aslında çok çok olumlu sonuç getirecek bir girişimin adımları atılmış burada. Sadece bu dönemde birazcık beklemek gerektiğini işaret ediyor kartınız. Evet, birilerinden, bir yerlerden, bir şeylerden uzaklaşma ihtiyacıyla vermiş olduğunuz bir kararı uygulamaya koyacak gibisiniz. E, bu e, şöyle söyleyeyim, aslında sizin tamamen planlı olarak yaptığınız bir uzaklaşma. Bakın burada hazırlıklı bir figür var. E, şapkası, çantası, pelerini, asası, her şeyiyle. Yani bu e, aniden ortaya çıkan bir gitme değil, bu planlı bir gidiş. Yani e, gitmek derken bu gerçek anlamda e, bir yerlere gitmek anlamı taşıyabileceği gibi bir şeylerden uzaklaşmak anlamı da taşıyabilir. Hatta bir şeyleri hayatınızdan çıkarma anlamı da taşıyabilir. Yani bir çeşit e, arınmaya da işaret ediyor olabilir.
Nedir o arınma? Hayatımızda artık yeri kalmamış eşyalar olabilir. Hayatımızda artık e, gerçekten bizim için fazlalık olan, bizi yoran insanlar olabilir, ortamlar olabilir. Bir şeylerden uzaklaşacaksınız. Yalnız şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Evet, uzaklaşacaksınız ama bir parça aklınız geride kalacak. Çünkü e, hani e, tanıştığımız her insanda, her eşyamızda, her ortamda bir parçamız kalır aslında. İşte sizin aklınız bir parça onda kalacak. Belki de emek verdiğiniz bir şeylerden e, uzaklaşma kararı alıyorsunuz. Bu yüzden aklınız bir parça geride kalmış gibi olacak ama aslında daha iyi, daha güzel, daha yeni e, bir yerlere e, gidiş bu. Aslında güzel bir gidiş sizler için, e, son derece olumlu bir gidiş aslında. Evet, birileri, bir şeyler gerçekten sinir sistemlerinizle mi oynadı? Sizi gerçekten çok kızdırmış olan bazı durumlar e, ortaya çıkabileceğine dair bir işaret. Yani e, önümüzdeki süreçte birazcık gerçekten e, bir e, sinir patlaması, bir öfke patlaması e, yaşama olasılığı görünüyor burada. Olasılık diyorum dostlarım. E, her zaman böyle olacak diye bir şartı yok. Bazen çok hafif atlatırız, bazen sadece uzaklaşmayı tercih ederiz. E, ama burada bir öfke patlamasına dair bir uyarı kartı var sizler için. Ve bakın şöyle söyleyeyim. Bu çatışmanın galibi sizsiniz. Karşı tarafın silahlarını da toplamışsınız. Yani bolca silahınız da var. Ama bakın kılıcı neresinden tutmuşsunuz? Keskin yerinden tutmuşsunuz. Yani kartınız der ki bu durum seni de incitebilir. Yani bu süreçte evet bazen sinirlerimizi bazı şeyler zorlar, sınırlarımızı zorlar. O da bizim sinirlerimizi hoplatır <laughs> aslında. Ee, ama kartınız der ki sakin ol, mantıklı ol, yapıcı ol. Yani e, ortalığı çok fazla kırıp dökmemeniz konusunda kartınız sizi uyarıyor sevgili dostlarım. Çünkü bundan siz de zarar görebilirsiniz. E, ayrıca bu kart aslında e, bazen çevremizde dönen yalan dolanla ilgili, e, sahtekarlıklarla ilgili, hırsızlık, dolandırıcılık, e, yanlış yatırımlar gibi konularda da e, bizler için bir uyarıdır dostlarım. E, bu süreçte hem yatırımlarınız konusunda daha hassas davranmanız, yani bilmediğiniz alanlara çok fazla girmemeniz konusunda sizi uyarıyor. Hem de e, bazı şeylerin, e, yalan dolan gibi şeylerin bu, bu süreçte e, açığa çıkıp e, sizi e, gerçekten çok çok e, öfkelendirme olasılığı da var.
Bütün bunlarla ilgili uyanık olmanız konusunda sizi uyardı kartınız sevgili dostlarım. Evet, bir e, güzel kart hayatınızda bozulmuş olan dengelerin yerine oturacağı gerçekten içsel bir huzur. E, ki içsel huzurumuz aslında fiziksel olarak da bizi iyileştiren bir şeydir. Bakın burada meditasyon halinde bir figür var. Gerçekten bazı dengeleri yerli yerine oturtacağımıza dair, hatta bu konuyla ilgili birazcık kafa yoracağımıza dair bir işaret. Şimdi bu e, dengeler derken her anlamdaki dengeden söz ediyorum. Ekonomik dengeler olabilir, sosyal ilişkilerimizle ilgili dengelerimiz olabilir ya da e, gerçekten e, şurada <laughs> demiştim, sinirleriniz e, biraz bozulabilir. E, sinirlerinizi bozacak bazı şeyler olabilir. Böyle bir olasılık var demiştim. İşte bütün onlarla ilgili e, ne var ne yok dengelerinizi yerli yerine oturtacağınız, birazcık böyle dinginleşmek, bir köşeye çekilip azıcık sakinleşmek, kendinize gelmek için kendinize bir fırsat tanıyacağınıza dair işaret. Evet, e, bazı şeylere odaklanmanız e, gerektiğini anlatıyor kartınız. E, belki de bazılarımız çoktan odaklandılar, işine gücüne sebatla e, çalışıyor, bir şeyler üretiyor, bir şeyler biriktiriyor. Ama e, belki de odaklanma sorunu olanlar için kartınız dedi ki işlerine odaklanırsan sonuçta çok güzel birikimler elde edeceksin. İş derken dostlarım bu her zaman çalıştığımız çalışma hayatıyla ilgili değil, normal günlük yaşantımızla ilgili de bazı odaklanmamız gereken işlerimiz olabilir. Bu işlerimize odaklandığımız takdirde son derece güzel sonuçlar alacağımıza dair bir işaret. Evet, Asa Kraliçesi sizi bazı konularda yüreklendiren, destekleyen, atak ol diyen bir kraliçe. Tam da sizin burcunuzun e, grubuna e, mensup bir kraliçe. Bütün kraliçelerde olduğu gibi e, kesinlikle son derece iyi bir dost ve danışmandır. E, bazı konularda bize fikirler verir. Hatta Asa Kraliçesi'nin diğer kraliçelerden farklı olarak girişimlerimizde bizi yüreklendirmesi, bizi ataklara teşvik etmesi de e, söz konusu. Evet, bu kraliçe size çıktı. Ee, bazı planlarınız, e, girişimleriniz, hayal ettiğiniz şeyler varsa önümüzdeki süreçte ama e, Ekim e, sonu, Kasım gibi belki e, sizi e, girişimlerinizde yüreklendirecek. Ayrıca çevrenizde e, konuşmaktan, e, sohbetinden keyif aldığınız, E, zaman zaman e, fikirlerine başvurduğunuz, görüş, görüş alışverişinde bulunduğunuz e, bir dost kişiye de işaret ediyor olabilir. E, evet, böyle biri vardır hepimizin çevresinde, illaki vardır. E, görüşün, konuşun, dostlarınıza zaman ayırın, bu size çok çok iyi gelir sevgili dostlarım. Evet, kapanışı Azize ile yaptınız. Evet, Azize bu dönem içinde sizin sezgisel olarak çok güçlü olacağınızı, sezgilerinizin e, çok güçlü olacağını ve sezgilerinize kulak vermeniz gerektiğini e, söylüyor. E, ayrıca şöyle söyleyeyim, e, Azize kartında sizin e, artı eksi kutupları, e, yani olumlu, olumsuz, güzel, çirkin hayatınızdaki dengeleri nasıl güzel oturttuğunuz, nasıl dinginleştiğiniz ve nasıl huzurlu bir e, moda girdiğinizin de göstergesi. Ama şöyle söyleyeyim, bu dönem sezgileriniz çok güçlü olacak. Rüyalarınıza dikkat edin. Haberci rüyalar görme olasılığınız çok yüksek. Hatta onları not edip sonradan sonuçlarına bakmak isteyebilirsiniz. Evet, güzel bir kapanış yaptınız Azize kartıyla. Sevgili dostlarım, sizler için çok çok güzel bir Ekim ayı dilerim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Şans yıldızınız her zaman parlasın dostlarım. Hoşça kalın.